Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pazarlık Oyununun 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yani arkadaşlar size bir tane bir şey anlatacağım. 7 dakika video çekmişim yine. Bilin bakayım yine neyi unutmuşum. Ses açmayı arkadaşlar. Çok kızgınım şu anda. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bir de 67 abone olmuşum. Amacımız 61 olsun arkadaşlar. Çünkü çok yorgunum. Ve saat akşamın kaç lan saat amına koyayım? 5, 10, 9'a 30 lan. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 9'a 39 geçiyor arkadaşlar. Galiba. 38 de olabilir. Saate bakayım hemence şuradan. Saat gözükmüyor ki. Hı.
What you know about rolling down in the deep?
Lan.
When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Oha. Adam onu nasıl attı?
When these people talk too
Hı. Şöyle. Hı. Hı. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim şimdi. Şu uygulamayı kullanın bir de. Neydi? Şu Draw Telin 3D diye bir oyun var. Mükemmel oyun arkadaşlar. Hatta göstereyim size. Bir 5 dakika oynayalım ondan da. Hı. Benim en sinir olduğum ve en sevdiğim oyunlardan biri. Şu kırmızılara çarpmamız lazım arkadaşlar. Ben bug'ını buldum diyecektim de bulamamışım. Şöyle şu şeyi de kendiniz kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Şu beyaz yerden. Dur bir dakika. Hı. Lan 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 lan. Hı. Hı. En alttan gidelim.
Şöyle vuralım. Ya nasıl vuruldu böyle ya? Nasıl aşağı indim ben? Neyse lan GTA, GTA 1 değil mi bu ya? GTA 2 ile 1. Oha lan çok iyi drift atıyor. Neyse geçelim. Videomuzun sonuna geldik işte arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın yine de. Bay bay.